Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Fİ yayınlarının çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden üçüncü fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa kırk ikinin çözümlerini inceleyeceğiz. Zenginleştirilmiş etkinlikler kısmımız başlıyor bu sayfada. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Aysun Hanım'ın pazardan aldığı meyvelerin kütleleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre Aysun Hanım toplam kaç kilogram meyve almıştır diye sorulmuş. Halde bu kesirlerin hepsini toplamamız isteniyor. Toplamaya başlamadan önce tablodan bakacak olursak sayılı kesirler de var tabloda. Hemen bu tam sayılı kesirlerimizi bakın bileşik kesire dönüştürelim. Tam üç bölü dört bileşik kesire dönüştürecek olursak ne yapacağız? dört ile ikiyi çarpacağız. üçün üzerine ekleyeceğiz. Yani dört kere iki sekiz, üç daha on bir. Burası bakın on bir bölü dört kilograma eşitmiş. bir tam bir bölü iki ise bakın ne yapacağız? iki ile biri çarpacağız. birin üzerine ekleyeceğiz. Dolayısıyla iki kere bir iki, bir de eklersek burasının da üç bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki yapmamız gereken işlemi bakın şuraya yazalım. on yedi bölü sekiz artı on bir bölü dört artı üç bölü iki artı yedi bölü sekizi toplamamız gerekiyor. Peki kesirlerde toplama işlemi yapabilmek için paydaları eşitlemek gerekir. O halde paydalar eşit değil. sekiz buradaki sayıların hepsinin bir katı. Dolayısıyla paydaları hemen sekizde eşitleyebiliriz bakın. O zaman dördü iki ile genişleteceğiz. Buradaki ikiyi de dört ile genişleteceğiz. Hadi soru şuna döndü. on yedi bölü sekiz artı, bakın on bir bölü dördü iki ile genişletirsek yirmi iki bölü sekiz artı, devam edelim, üç bölü ikiyi dört ile genişletirsek on iki bölü sekiz artı yedi bölü sekiz yaptı. Şimdi buradan sonra artık işimiz biraz daha kolay çünkü paydaları eşitledik. O halde payları kendi içerisinde toplayabiliriz. O halde on yedi ile yirmi ikiyi toplarsak bakın otuz dokuz yapar. otuz dokuza on iki eklersek elli bir yapar. elli bire de yedi eklersek elli sekiz olur ki demek ki toplam elli sekiz bölü sekiz kilogram meyve almıştır diyebiliriz. Tabii seçeneklerde bu da olmayabilir. Çünkü en sade hali de olabilir seçeneklerde.
Fark ettiysek elli sekiz de çift bir sayı, sekiz de çift bir sayı. Dolayısıyla ikisi de ikiye bölünebilir. Demek ki biz bu kesri iki ile sadeleştirebiliriz. Mesela elli sekizi ikiye bölecek olursak yirmi dokuz, sekizi ikiye bölecek olursak dört, yani yirmi dokuz bölü dört kilogram da cevabımız olabilir. Yani ikisi de aslında denk kesirlerdir diyebiliriz. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda bir ütü masasının üst yüzeyinin yerden en yüksek olduğu ve yere en yakın olduğu konumları verilmiştir. Görselde verilen uzunluklara göre şekil bir ve şekil ikide masanın üst yüzeyinin yere olan uzaklıkları farkını metre cinsinden bulunuz diye sorulmuş. Şimdi birinci masa için yapalım. Birinci masanın acaba en üst yüzeyinin yerden yüksekliği kaçmış? Onu hesaplayalım bakın. Bunu hesaplayabilmek için ne yapacağız? üç bölü sekiz ile üç bölü dördü toplayacağız. Bakın hemen şurada yapmaya çalışalım. üç bölü sekiz ile bölü dördü toplamamız gerekiyor. Paydaları eşitlememiz lazım bakın. Hemen burayı iki ile genişletirsek paydalar eşitlenir. Dolayısıyla burası üç bölü sekiz artı altı bölü sekizden dokuz bölü sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Peki ikinci masa için toplam yüksekliğini bulalım. En üst kısmının yerden yüksekliğini bulalım. Bunun için de ne yapacağız? bir bölü dört ile iki bölü dördü toplamamız gerekiyor. Zaten paydalar da eşit olduğu için buranın üç bölü dörde eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aradaki farkı istiyor. Biz dokuz bölü sekizden üç bölü dördü bakın çıkaracağız. Ama paydalar eşit değil. Hemen şurada eşitleyelim. Bakın burayı iki ile genişletirsek buranın altı bölü sekize eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şimdi paydaları eşitledik. Artık bu ikisi arasındaki farkı bulacağız. Bunun için de ne yapmamız lazım? dokuz bölü sekizden altı bölü sekizi çıkarmamız gerekiyor ki aradaki farkın da üç bölü sekiz metre olduğunu söyleyebiliriz. Peki gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıda sayı doğrusunda sıfır ile bir arası üç eş parçaya, bir ile iki arası iki eş parçaya, iki ile üç arası dört eş parçaya ayrılmış ve bazı noktalar e, harflendirilmiş. Buna göre A, B, C, D harflerine karşılık gelen kesirlerin toplamını bulunuz diye sorulmuş. Şimdi sayı doğrusu üzerinde çalışma e, her sınıf düzeyinde hemen hemen gelebilecek e, çalışmalardan biri. O yüzden önemli bir soru olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen A'daki e, harfin, A harfinin kesir karşılığını bulalım. Buradaki kesri bulmaya çalışalım birlikte. Bunun için şöyle yapacağız bakın. Şimdi sıfır ile bir arası bir, iki, üç eş parçaya ayrıldıysa Her ardışık iki parça bir bölü üçe denk geliyor demektir. Yani burası aslında sıfır tam sıfır bölü üçtür. Burası sıfır tam bir bölü üçtür. Burası da sıfır tam iki bölü üçtür. Yani aslında sıfır tam, yani tam kısmı yok. Direkt A'daki kesrimizin iki bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. bir ile iki arası iki eş parçaya ayrıldığına göre her ardışık iki nokta arası bir bölü ikiye denk geliyordur. Ama bir tam diye devam edeceğiz. Bakın burası bir tama eşit. O zaman burası bir tamın üzerine bir bölü iki ekleyeceğiz. Yani bir tam bir bölü ikiye eşittir diyebiliriz. C ve D'yi de bulmaya çalışalım. Bakın bunlar da iki ile üç arasında bulunuyorlar. Kaç eş parçaya ayrılmış iki ile üç arası? bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrılmış. Demek ki bir bölü dört, bir bölü dört şeklinde artarak gidiyor. Şimdi burası iki tamsa burası iki tam bir bölü dörttür. C'deki kesri bulduk. Burası iki tam iki bölü dörttür. D'deki ise iki tam üç bölü dörttür. Şimdi bize bu kesirlerin toplamını soruyor. Şimdi A'daki iki bölü üç artı B'deki bir tam bir bölü iki artı C'deki iki tam bir bölü dört artı D'deki de iki tam üç bölü dört. Bunları toplamamız gerekiyor. Kolaylık olması açısından tam kısımları kendi içinde de toplayabiliriz ama yine şöyle yapalım. Bu sayılı kesirleri önce bir bileşik kesire dönüştürelim. Sonra toplama işlemimizi gerçekleştirelim. Ne yapacağız? iki bölü üç zaten sayılı bir kesir değil. bir tam bir bölü ikiyi bakın bileşik kesire dönüştürelim. iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki oluyor burası bakın. Artı iki tam bir bölü dört. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. Demek ki burası dokuz bölü dört yapıyor. Artı iki tam üç bölü dört ise bakın dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört yapıyor. Şimdi artık paydaları eşitlememiz gerekiyor. üçün, ikinin ve dördün ortak bir katını bulmaya çalışacağız. Ne birinci temaya gidelim bakın. ikinin birkaç katını yazalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört şeklinde devam ediyor. üçün birkaç katını yazalım. üç, altı, dokuz, on iki, beş şeklinde devam ediyor. dördün de birkaç katını yazalım. dört, sekiz, iki, on altı şeklinde devam ediyor. Bakın üçünde de karşılaştığımız ilk sayıyı arıyoruz bu defa. Bu sayı hangisi? Bakın tabii ki de on iki. Dolayısıyla biz paydaları on ikide eşitleyebiliriz. O halde burayı bakın dört ile genişleteceğiz. Buraya altı ile, burayı üç ile, burayı da üç ile genişletebiliriz. Devam edelim. dört ile genişletirsek iki bölü üçü bakın sekiz bölü on iki artı üç bölü ikiyi altı ile genişletirsek on sekiz bölü on iki artı dokuz bölü dördü üç ile genişletirsek yirmi yedi bölü on iki artı on bir bölü dördü de üç ile genişletirsek otuz üç bölü on iki olarak buluruz. Artık işimiz biraz daha kolaylaştı. Paydalar eşit oldu çünkü. O zaman payları kendi içinde toplayabiliriz. on sekiz sekiz daha yirmi altı. yirmi altı ya yirmi yedi eklersek elli üç yapıyor. elli üçe de otuz üç eklersek bakın seksen altı yapacak. Demek ki seksen altı bölü on ikiymiş buradaki kesirlerin toplamı. Peki en sade hali bu mu? Hayır. Bakın biraz daha sadeleştirebiliriz. İkisi de çift sayı olduğu için ikiye bölünür. seksen altıyı ikiye bölersek bakın kırk üç yapar. on ikiyi de ikiye bölersek altı yapar. Seçeneklerde bu da olabilir. Bu da olabilir. Zaten bunlar denk kesirlerdir diyebiliriz. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki eşit hacimli K, L ve M bardaklarının kaçta kaçının dolu olduğu bardakların yanlarında verilmiştir. K, L ve M bardaklarındaki sıvıların tamamı boş olan N bardağına boşaltıldığında N bardağı tamamen dolmuş ve bir miktar taşmıştır. Buna göre N bardağından taşan sıvı miktarlarının bardağın kaçta kaçı olduğunu bulunuz diye sorulmuş. Şimdi N bardağı da yine K, L, M bardakları ile eşit hacimli. Bunu burada bir hatırlatalım. Öncelikle N bardağına ne kadar su boşaltılmış onu bulalım. Ne yapacağız? Buradaki dolu olan kısımların hepsini toplayacağız. N bardağına ne yapacağız? Ekleyeceğiz. O halde üç bölü beş artı üç bölü on artı on dört bölü otuzu toplamamız gerekiyor ilk başta. Burayı bir toplayalım. Paydaları eşitlememiz lazım. Bakın otuz hem beşin hem de onun bir katı. Dolayısıyla paydaları otuzda eşitleyebiliriz. O zaman burayı altı ile genişletmemiz gerekiyor. Burayı da üç ile genişletmemiz gerekiyor. üç bölü beşi altı ile genişletirsek on sekiz bölü otuz olur. Artı üç bölü onu üç ile genişletirsek dokuz bölü otuz yapar. Artı on dört bölü otuzun zaten paydası otuzdu. Toplam ne kadar su boşaltılmış onu bulacağız artık. Paydalar da eşit olduğuna göre payları kendi içinde toplayabiliriz. on sekiz ile dokuzu toplarsak bakın yirmi yedi, yirmi yedi ile on dört ile toplarsak kırk bir. bir bölü otuz bir e, boşaltılmış. İyi de bardağın tamamı bir tam.
Şimdi burası bir tamdan daha fazla bir değer. Demek ki taşan sıvı miktarını bulabilmek için toplam boşaltılan sıvı miktarından bardağın hacmini yani bir tamı çıkarmamız gerekiyor. Burada da nasıl düşüneceğiz? Burada gizli bir bir var. Paydaları eşitlememiz lazım bu çıkarmayı yapabilmemiz için ki otuzla genişletebiliriz. Dolayısıyla kırk bir bölü otuz eksi otuz bölü otuz dersek on bir bölü otuzluk bir taşma olduğunu söyleyebiliriz. Bu da taşma miktarı diyelim. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.